Merhaba arkadaşlar. Vitamin yiyeceğim ben bugün.
Evet, Gaye Belis bugün vitamin depolayacak.
Evet, bundan yiyeceğim.
Evet, seçtik meyvelerimizden oraya. Değil mi Gaye?
Evet.
Evet, neler var? Bak bakalım, bir aç bakalım.
Eh, açamadım.
Evet, ağzını bir açalım bakalım. <laughs> Oo, neler var Gaye Belis?
Aa!
Ne vitaminleri depolayacaksın sen vücuduna?
Ay.
Say bakalım.
Armut.
Armut var. Başka ne var?
Muz.
Muz var. <laughs> Tamam, tabağımıza soyup yiyeceğiz, tamam mı?
<laughs>
Çatalla yedireceğim ben sana.
Bu ne?
Sen yersin.
Çok ağır.
Ayva değil mi?
Ayva.
Başka?
Kivi.
Kiviyi de göster.
Ne?
<laughs>
<laughs> Kendi.
Dikenli mi?
Evet.
Başka ne var? Tamam, gösterme o zaman. Başka ne var? Vitamin tabağımızda. Nar.
Nar.
Evet.
Elma.
Elma. Ayva dedi, armut dedik.
Ay. Bu ne?
Portakal.
Portakal.
O ne?
Bilmiyorum.
Mandalin.
Mandalin.
Evet, Gaye Belis portakalla mandalini az yediği için bilmiyor. Aslında onları çok yemen lazım, biliyor musun?
Biliyorum.
Vitamin deposu onlar.
Evet.
Evet. Bir de burada neyimiz var?
Bakın.
Bunun adı neydi?
Ananas.
Evet, ananasımız var bir de.
Bakın burada kivi var.
Evet, orada da kivimiz var, narımız var, değil mi Gaye? Evet arkadaşlar, bugün Gaye Belis'in vücuduna meyveleri, vitaminleri depolayacağız. Değil mi Gaye?
Evet.
Evet, biz bunları şimdi el salı tabağımıza keseceğiz, doğrayacağız.
Evet.
Evet, tabii hepsini Gaye Belis yiyemez canım. Yarısını, çeyreğini yiyecek.
Hı hı.
Evet, bakalım birazdan doğradıktan sonra sizlerle olacağız, değil mi Gaye?
Evet.
Evet, Gaye Belis hepsini yiyecek, vitamin depolayacak.
Evet.
Evet, şimdi kesmeye başlayalım bakalım bunları. Evet arkadaşlar, tabağımıza doğradık böyle meyvelerimizi.
Evet.
Evet, Gaye Belis vitaminleri depolamaya başlayacak.
Önce ben bundan başlayacağım. Muz.
Tamam, önce muzdan başlayalım. Güzel mi Gaye?
Evet.
Evet, güzel.
Şimdi ne yiyelim?
Ne yiyelim? İstediğini ye bakalım. En çok hangi meyveleri seviyorsan onlardan yiyebilirsin.
Muzu seviyorsa muz bitince bir şey daha yiyeceğim.
Ama neden hep muz yiyorsun?
<laughs> Bir tane daha yiyeyim yeter.
Tamam, bir tane daha ye. Ondan sonra başka bir meyveden ye, tamam mı?
Nar yiyeceğim.
Nar mı yiyeceksin? Tamam. Evet arkadaşlar, annenizin koyduğu meyveleri siz de yiyin. O zaman güçleniriz, değil mi Gaye?
Şunu ben.
Mikroplar, virüsler bizlere gelemez. Tamam, ye bakalım narı da.
Çok güzel ısırılıyor ya.
<laughs>
Çat.
Evet, onun Gaye çekirdeğini sevmiyor değil mi Gaye? Gaye yanına peçete koyduk. Ona koysun. Elini sil Gaye, tamam mı annem? Evet Gaye, sıra hangisinde?
Um, kivi.
Hem kivi mi yiyeceksin?
Evet.
Ye bakalım.
Kivi güzel midir?
Güzel mi? Yemedin mi hiç sanki?
Yemedim.
Sen yedin de tatlarını bilmiyorsun.
Masaya yedim. Oy! Masaya düştü.
<laughs> Bir şey olmaz, masa temiz.
Canım yemek istemez.
Tadına bak bakalım ucundan. <laughs> Tipe bak.
Sevmedim.
Niye sevmedin?
İşte.
Tamam, oraya geri koy. Portakal ye.
Bakalım.
Mandalin. O mandalin. Ye bakalım. Mandalini seviyorsun, ye. Aa.
Hmm.
Evet, kiviyle ananası bir türlü sevdiremedik Gaye'ye. Ekşi oldukları için mi acaba sevmiyorsun onları?
Evet, şimdi nasıl söyleyeyim?
Evet. Tamam, kiviyle ananası ben sonra sana yedirmeye çalışayım, beğendirmeye çalışayım, tamam mı? Sen şimdi mandalin ye bakalım, ondan sonra da portakal ye. Olur mu? Portakalın suyunu da içebiliriz, biliyorsun değil mi?
Evet, şu an içtim.
Evet, mandalini yedi Gaye.
Evet, portakal.
Portakal alsın bakalım.
Nerede?
Bilmiyor musun?
Hı. Bu mu?
Nerede acaba? Nerede acaba? Nerede? Sarı olan. Bak sarı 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 sarı.
Bu mu? Bu mu? Bu mu anne?
O mu acaba?
Tadına bakayım, bu mu acaba?
Kestik, doğradık, tanıyamıyorsun değil mi? <laughs> Hangisi hangisi? Hayır, hepsini al ağzına, hepsini al.
Evet. Hı?
Hayır. Hepsini al, vitaminleniyoruz burada.
Ay, ay, bir, bir şey, sudan bir şey al.
Hadi. Olmaz, bir şey olmaz. Hadi hadi. Hadi, bahane yok. Bahane yok, meyvelerimizin hepsini yiyeceğiz. Bir tane olsun yiyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşların hepsi yiyor. Sen de yiyeceksin, tamam mı? Evet, böyle vitaminleri depoluyoruz ki virüsler uzak dursun bizden, değil mi? Değil mi Gaye? Evet, meyveleri yiyoruz. Evet, şimdi armutumuzu yiyoruz.
Wow. Çok güzel.
Evet, çok güzel. <laughs> Evet, beğendin mi Gaye?
Evet, deneyeceğim.
Tamam, yine ye bakalım. Evet, kesip doğrayınca şekilleri değişti arkadaşlar. Böyle Gaye tanıyamadı. Bir kiviyi tanıdı. Değil mi Gaye? Muzu tanıdı.
Hı hı. Hı hı.
Mandalini tanıdı ama portakalı çok kestiğim için tanınmaz hale gelmiş.
Portakal.
Evet. Armut beyaz olan ayvamız da var. Hepsi var ama sen sevdiklerini ye bakalım.
Onlar benim. Yeter. Şimdi de şey yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Hmm. En sevdiğim muz, nar, bu.
Armut.
Bir de armut.
Mandalin.
Mandalini de seviyorum ama hepsinden yedim. Şunu yedim, şunu yedim, şunu yedim, şunu yedim. Şimdi ne yiyeceğim?
İstediğini ye annem. Hangisini istiyorsan yiyebilirsin şimdi.
Şunu bile yedim.
Şunu bile yedim. Portakal o.
İki,
Portakalı ben sıkıp veriyorum sana zaten.
bir tane aldı, bir de tweet aldı.
Evet, Gaye portakalın dışını yiyemiyor bazen. Mandalinin. Yani dışları kötü oluyor. O zaman ben de sıkıp veriyorum. O zaman suyunu içiyoruz değil mi Gaye?
Evet, hepsini bitireceğim değil mi? Şunu yiyeceğim. Muz. Of.
<laughs>
Nereye gidiyor muz? Seni yiyeceğim.
Muz kaçma Gaye'den. Nereye gidiyorsun?
Burada bir tane, burada bir tane yiyorum. Burada taçıyor.
Evet ya, vitaminler kaçmayın. Bizim size ihtiyacımız var. Değil mi Gaye? Evet, vitaminleri depolayalım ki hasta olmayalım.
Evet.
Evet, bu kış gününde hasta olmak da kötü ya.
Evet.
Evet. Zaten virüsler de var. Virüslerden de korunalım hem. Değil mi?
Evet.
Evet, meyvelerimizi yersek, sağlıklı beslenirsek, ellerimizi yıkarsak, temiz olursak virüslerden korunuruz.
Bir de bıcı bıcı yapar.
Evet, bıcı bıcı yapacağız. Kimseyle yakın temasta bulunmayacağız, değil mi Gaye?
Evet.
Artık Gaye kimseyle öpüşmüyor.
Hı hı.
Sarılmıyor.
Hı hı.
Evet.
Hı hı. Hı. İyice sevmeye başladı. O ne?
O ne? Narlar da geldi. <laughs>
<laughs> Ay gidin be.
Yavaş annem.
Şunları yerine koyayım.
Tamam. Koy bakalım. Evet, Gaye vitaminleri depoluyor. Evet arkadaşlar, siz de vitaminleri böyle depolayabilirsiniz.
Ee, şunlardan da yiyeyim yeter.
Tamam, ye bakalım.
Minnacık yiyemedim.
Yiyemedin mi? Aslında onlar çekirdeğiyle de yiyorlar, biliyor musun Gaye?
Niye?
İşte yutuluyor. Ama sen sevmiyorsun herhalde. Evet. Bir dahakine de nar suyu yaparız o zaman, tamam mı? Ama üstüne dökme, ellerini bir yere silme, dikkat et.
Minnacıkmış bak. Bakın. Gördün mü?
Evet.
Minnacık.
Evet, şuradan peçete vereyim ben sana. Ellerini sil, tamam mı? Evet arkadaşlar, bu videomuzda vitaminleri depoladık. Evet, siz de vitaminleri depolayın, hasta olmayın. Bakın Gaye Belis hasta olmuyor hiç. Siz de vitaminleri depolarsanız siz de hiç hasta olmayacaksınız.
Evet.
Değil mi Gaye?
Evet.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.